Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Dersime hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu Be'azul eşyai vel melabis. Bazı eşyalar ve kıyafetler. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Gamisun gömlek demek. Tennüretün etek demek arkadaşlar. Hizamün kemer demek. Hirgatün yelek demek. Hırka olarak Türkçe'de kullanıyoruz. Hizaün ayakkabı demek arkadaşlar. Meslekleri öğrenirken ayakkabıcı olarak da görmüştük bunu. Füstanün elbise kadınlar için arkadaşlar. Kadın elbisesi demek. Vişahun atkı manasına da geliyor. Şal manasına da geliyor arkadaşlar. İki manaya da delalet ediyor. Şemsiyetün aynı şekilde geçmiş arkadaşlar. Şemsiye demek. Mir'atün ayna demek arkadaşlar. Ra'e fiilinden gelir. Görmekten gelir. Miftahun anahtar demek arkadaşlar. Fetihadan gelir. Fetiha açmaktır. Anahtar da açan şey eşya manasında miftah ismi verilmiş. Silsiletün zincir demek arkadaşlar. Vassaletün çamaşır makinesi demek arkadaşlar. Vassaletü's sahuni bulaşık makinesi demek arkadaşlar. Fırunun fırın demek. Aynı şekilde zaten geçmiş Türkçe'ye. Sellacetün buzdolabı demek. Mevgidün ocak demek. Minşefetün havlu demek arkadaşlar. Aletü tasviri fotoğraf makinesi demek. Tasvir suretten geliyor. Selletül hubsi ekmek sepeti demek arkadaşlar. Hubs ekmek demek zaten. Sele de yine aynı şekilde Türkçe'ye geçmiş. Sele, sepet. Tabegun aynı şekilde geçmiş. Tabak demek arkadaşlar. İbriguşşayi çaydanlık demek. İbrik, sırayı değiştirelim. İbrigun sürahi demek arkadaşlar. İbriguşşayi de çaydanlık. Sonra ibrigul gahveti cezve demek arkadaşlar. Mil'agatün kaşık demek arkadaşlar. Şuradan hemen devam edelim. Hatemün yüzük demek. Nazaratün gözlük demek. Nazaratün nazardan yani bakmaktan geliyor kök olarak gözlük.
Bedletün takım elbise demek arkadaşlar. Melabisü dahiliye iç çamaşır demek. Cevrabün çorap demek. Miştun tarak demek. Daviletün yemek masası demek arkadaşlar. Mimsehatün paspas. Hanefiyetün musluk demek. Vella'atün çakmak. İbratün iğne. Furşetün yine benzer bir şekilde geçmiş dilimize fırça demek arkadaşlar. Şevketün çatal demek. Migrafetün kepçe demek. Gidrun tencere demek. Zücacün şişe demek. Zücac kelimesi aynı zamanda cam manasına gelir. Yani aslında camdır da ama şişe olarak da kullanılıyor. Şişe manasına da geliyor. Kübün bardak demek. Füdatün peçete demek arkadaşlar. Bu dersimiz de bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı dersler, hayırlı günler.